D planından herkese selamlar. Doğada bir hayatta kalma durumunda ya da sadece doğada vakit geçirirken hiç beklemediğiniz bir anda doğa ananın gazabına uğramanız veya kendinizi bir doğal afetin ortasında bulmanız gayet mümkün. Bu bölümde ise doğadayken karşımıza çıkabilecek bu tür tehlikeleri önceden nasıl tespit edip önlem alabileceğimizi ya da bu tehlikelerle karşılaştığımızda bu durumdan kurtulmak için neler yapabileceğimizden bahsediyor olacağım. Başlamadan önce serinin gelecek videolarından ve diğer gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Çığ olayı genelde yoğun kar yağışı sonrasında görülür. Taze ve kalın ağır kar tabakası önceki buzlaşmış ve kaygan kar tabakasının üzerine yığılır. Ve bu taze olan tabaka bu kaygan tabaka üzerinde hareket etmeye meyillidir. Ağacın hiç olmadığı ya da seyrek olduğu otuz ila kırk beş derece açıdaki eğimli araziler potansiyel çığ bölgeleridir. Ayrıca güneye bakan dik yamaçlarda güneş karı ısıtıp yumuşattığı için risk daha da artar. Bu tip bölgelerden olabildiğince uzak durun. Ancak çığ riski olan bir bölgeden geçmek zorundaysanız o bölgeyi geçmeden önce yoğun kar yağışından sonra en az kırk sekiz saat beklemeniz gerekir. Yoğun ağaçların ve kayaların bulunduğu bir bölgede ve yaklaşık yirmi derece eğim ve altı görece güvenlidir. Çığ bölgesini yamacın aşağısından geçmek yerine mümkünse yamacın sırtından ve sırtın rüzgar alan tarafından kar kornişlerine dikkat ederek geçin. Arazide olabildiğince sık ve olgun ağaçların olduğu ormanlık alanlardan hareket etmeye çalışın. Grup halinde çığ riski olan bir bölgeden geçiyorsanız teker teker ya da uzun aralıklarla hızlı hızlı ama dikkatli bir şekilde geçin. Eğer çığ bölgesini geçerken tepenizde bir çığ başlarsa tepeden aşağı mümkün olduğunca hızlı kayarak ya da koşarak kaçmaya çalışın. Herhangi bir sığınak ya da bir kayanın altına kıvrılarak saklanın. Kaçarken çığ size yetişirse çantanızı ve taşıdığınız diğer malzemeleri atın. Sırtınız çığa dönük olacak şekilde çığ ulaştığı anda zıplayıp kar ile sürüklenirken yukarı doğru yüzmeye çalışın. Bu şekilde çığ durduğunda yüzeye olabildiğince yakın olursunuz. Hareket edemiyorsanız kafanızın etrafını kazarak nefes alabileceğiniz boşluk yaratın. Kurtarma ekiplerini ya da kurtulan diğer arkadaşlarınızı duyduğunuzda yüksek sesle bağırın.
Yoğun kar yağışı ve tipi riskinin bulunduğu bir zamanda yolculuk ediyorsanız, yolculuk sırasında sürekli kerteriz alarak ve haritada sık sık yerinizi işaretleyerek ilerleyin. Tipiye yakalanıp görüş mesafenizi yitirdiğinizde bulunduğunuz noktada yere bir çubuk ya da parlak renkli bir işaretleyici yerleştirin. Sonrasında ise çevrede bir tepenin ya da kayanın rüzgar almayan tarafına sığının. Vücut açıklıklarınızı tamamen rüzgar almayacak şekilde kapayın. Sıcak ve kuru kalmaya çalışarak ve bol su içerek tipinin geçmesini bekleyin. Tipi geçtiğinde de işaret bıraktığınız noktaya geri dönüp rotanıza tekrar devam edebilirsiniz. Bataklar genelde arazinin alçak ve sulu bölgelerinde oluşur. Nehir deltalarının ve dere yataklarının olduğu kesimlerde olabilir. Tatlı suyun deniz ile buluştuğu alüvyonun yoğun olduğu kesimlerde de oluşabilir. Kumsallarda gelgit göletlerinin altındaki kumul bölgelerden ayrıca suyu ve kıyı kesimleri çamurlu derelere geçerken ekstra dikkatli olun. Rotanız üzerinde bu tip yerlere rastlarsanız buralardan geçerken son derece dikkatli olun veya yeni bir rota oluşturun. Bir bataklığın varlığını görüntüsünden ve çevresindeki bariz farklılıklardan anlayabilirsiniz. Batakların üzerinde ağır cisimler, taş gibi materyaller ya da bitkiler bulunmaz. Üstü genelde dümdüz ve pürüzsüz görünür. Bazı batak türlerinde üst kısım katı olabilir ama üstüne çıktığınızda sanki bir su balonunun üstündeymişsiniz gibi dalgalanır. Eğer çok zıplarsanız da üst tabaka çözülür ve batarsınız. Bir bölgenin batak olduğundan şüpheleniyorsanız oraya geçmeden önce bir sopayla yoklayarak ya da bir taş atıp batıp batmadığını izleyerek anlayabilirsiniz. Bunlara rağmen bataklığı fark etmez ve içine düşerseniz panik yapmayın. Bataklar filmlerde olduğu gibi tamamen sizi içine alıp yutmazlar. Yapacağınız herhangi ani bir hareket sadece çıkışınızı zorlaştırır. Her zaman yavaş hareket edin ve üstünüzdeki çanta gibi ağırlıkları kıyıya atın. Oturma pozisyonu almayı deneyin ya da sırt üstü yaslanıp yatın. Bu şekilde yüzey alanınızı genişleterek kum üstünde batmazsınız. Eğer sadece dizinize kadar battıysanız bir ayağınızı geldiğiniz yöne doğru yavaşça çıkartıp adım atarak çıkabilirsiniz. Çok daha hızlı batıyorsanız batarken ellerinizi havaya kaldırın ve çamur içinde kalmasını engelleyip yüzmeye hazırlanın. Batak sudan yoğundur, yani üzerinde yüzebilirsiniz. Ellerinizi kullanarak yavaşça geri geri yüzmeye ve ayaklarınızı dışarı çıkarmaya çalışın. Kenara yaklaştıkça çevrede tutunacak bir şey arayın. Elleriniz bir cisme tutunduysa ya da sert zemine ulaştıysa yavaşça kendinizi çekerek bütün vücudunuzu bataktan çıkarmaya çalışın.
Doğada belli bir rota izlerken geniş bir nehri geçmeniz gerekebilir ya da nehir üzerinde bir araçla yolculuk ediyor olabilirsiniz. Bu süreçte suya düşüp akıntıya kapılma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilmeniz gayet mümkün. Akıntıya kapıldığınızda en kısa sürede kendinizi kıyıya atmak ve boğulmamak için belli önlemler almanız gerekebilir. Bu durumda akıntıya kapılır kapılmaz ilk aşamada başınız akıntı yönüne bakacak şekilde uzatıp sırt üstü suyun üstünde durmaya çalışın. Ve ayaklarınızı akıntı aşağı doğru sarkıtarak karşılaşabileceğiniz engellere karşı vücudunuzu korumaya çalışın. Akıntıyla ilerlerken nehrin aşağılarında nehrin en az engel olan ve akıntının hafiflediği tarafında kıyıya çıkabileceğiniz bir nokta fark ettiğiniz an yüzüstü dönüp akıntı yukarı ve hedeflediğiniz noktanın olduğu kıyı yönünde çapraz bir açıyla akıntıya karşı yüzmeye başlayın. Doğrudan o noktaya yüzmeye çalışırsanız akıntı hızıyla birlikte o noktaya geçip ulaşamayabilirsiniz. Hızlı akan bir nehrin dışında deniz kıyısında oluşan ve kıyıdan başlayıp açığa doğru akan ters akıntılar da sizi açıklara doğru sürükleyebilir. Ters akıntılar kıyıda en fazla otuz metre genişliğinde bir alan içinde başlayıp açıklara doğru bir hat boyunca ilerleyen akıntı sütunlarıdır. Bu ters akıntı hatlarını dalgaların yönüne bakarak fark edebilirsiniz. Normalde dalgalar açık denizden kıyıya doğru gelir ama ters akıntı hattında suyun kıyıdan açığa doğru hareket ettiğini dışarıdan görebilirsiniz. Ama buna rağmen bunu fark etmeyip bir ters akıntı sütununa girdiğinizde akıntı sütununun sağına veya soluna doğru yüzerek sütundan çıkıp tekrar karaya yüzebilirsiniz. Ancak bir kıyı akıntısı varsa bu kıyı akıntısına karşı yönde yüzmeye çalıştığınızda akıntı tekrar sizi ters akıntı sütununa sürükleyebilir. Buna alternatif olarak ters akıntıyla birlikte açığa doğru yüzerek akıntının bittiği yerden sağa veya sola doğru, ardından da karaya doğru yüzerek ters akıntıdan kurtulabilirsiniz. Ancak ne olursa olsun akıntıya kapıldığınızda panik yapıp doğrudan karaya doğru yüzmeye çalışmayın. Ne kadar iyi yüzücü olursanız olun bu enerjinizi hızla tüketerek boğulmanıza sebep olacaktır. Doğada kamp yaparken sinsi tehlikelerden bir tanesi ise ani sel baskınlarıdır. Sel baskınlarından kaçınmak için kamp kuracağınız yerin sel yolları üzerinde olmamasına, arazide tabandaki toprağın çok kirli veya çamurlu olduğu çukur bölgelerde ve dere yataklarının çok yakınında ve sel sınırının içinde olmamasına dikkat etmeniz gerekir. Kanyon ya da vadilerin daraldığı yerlerden olabildiğince uzak durun ya da fazla zaman geçirmeyin. Ani bir sel baskınında bu dar alandan geçen su çok güçlü olacağı için ölümcül sonuçlar doğurabilir.
Kamp kuracağınız bölgede sel tehlikesi olup olmadığını çevrenizi gözlemleyerek anlayabilirsiniz. Alanda öncelikle yeri kontrol edin. Eğer toprak çok kirli ise ve bu kirli toprak öbeği bir çukurun tabanında ya da belli bir su yolu boyunca uzanıyorsa, kirli toprak suyu emmeyeceği için su üzerinden akacak ya da şiddetli bir yağmurda o bölge hızla dolacaktır. Ayrıca dere kenarında sel sularıyla aşınmış toprak katmanı ya da yaprakların toplandığı bir hat vardır. Bu nehrin taşkın olduğunda su yüksekliğinin en fazla ulaşabildiği noktayı gösterir ve buna taşkın sınırı denir. Kamp kuracağınız bölgenin bu taşkın sınırının üzerinde olduğundan mutlaka emin olun. Gerçekleşme olasılığı daha düşük olan ama ölümcül sonuçlar doğurabilecek bir diğer doğal tehlike ise yıldırımlardır. Fırtına ve yıldırımlar başladığında mutlaka bir bina ya da araba gibi kapalı bir alana girmeye çalışın. Böyle bir yer yoksa kuru hendek, mağara, vadiler, kanyon veya en az boyunuzla aynı yüksekliğe sahip alçak ağaç kümeleri arasındaki boşluklar sığınabileceğiniz en güvenli yerlerdir. Yüksek yerlerden ve açık alanda tek başına kalmış ağaçlardan uzak durun. Ya da en yakın ağaca en fazla o ağacın yüksekliğinin iki katı kadar yakın mesafede durun. Mümkünse elektrik iletmeyen yani yalıtkan kuru bir cismin üzerine yerden yukarıda mümkün olduğunca düz ve alçak bir şekilde oturun. Elinizde herhangi bir metal cisim tutmayın. Bisiklet, motosiklet ve traktör gibi araçları terk edin. Tel örgülerden, tren raylarından, açık sundurma ve barakalar ile her türlü iletken ve yüksek cisimden kaçının. Bunun yerine araba ve metal kulübelere sığınabilirsiniz. Çünkü yıldırım düştüğünde metali takip ederek toprağa girecektir. Bu arada metal bir kulübe içindeyseniz kulübenin toprağa değen metal ayakları olması gerekir. Aksi takdirde uygun bir yer olmayacaktır. Ayrıca kulübe bölgenin en yüksek noktasındaysa yine tercih edilmemelidir. Arabanın ya da kulübenin içindeyken metal hiçbir yüzeye doğrudan temas etmeyin ve uzakta bir yerde durun. Ayrıca fırtınada bir mağara bulduysanız yıldırımlardan korunmak için buralarda sığınabilirsiniz. Eğer grup halindeyseniz birbirinizden en az bir buçuk metre uzakta durun. Geniş bir daire biçiminde birbirinizi görecek şekilde oturun. Yıldırım size çarpmadan saniyeler önce bunu hissedebilirsiniz. Açık arazide saçlarınız dikleşmeye başlıyorsa, deriniz sızlıyorsa ve çatırdama gibi bir ses duyuyorsanız her an yıldırım çarpabilir. Bu durumda hemen alçak bir yere kaçın. Bunu yapamıyorsanız yere çömelip başınızı olabildiğince yere yakın şekilde tutun ve elinizle kulaklarınızı kapatın. Yere parmak uçlarınızla basın ve topuklarınızı birleştirerek toprak temasını en aza indirin.
Orman yangınları insan eliyle çıkarılanların dışında yazın kuru, rüzgarlı ve aşırı sıcak mevsimde kendiliğinden ya da yıldırım düşmesi sonucu oluşabilir. Orman yangınları genelde ormanın sık olduğu yerlerde başlamaz. Orman içi açıklık ve çayırlarda başlar. Durgun ya da ağır akan su kaynaklarının çevresinde nem oranı yüksek olduğu için bu bölgelerde yangın olma olasılığı düşüktür. Ayrıca buraya ulaşan yangın yavaş ilerler. Vadi tabanı yine nemli ve az güneş aldığı için yangın olasılığı yine düşüktür. Yangın genelde güneşi tam gören, rüzgar alan, eğimli, açık ve kuru arazilerde başlama olasılığı yüksektir. Bu tip yere ulaşan yangınlar hızlı ilerler. Isınan hava yükselir. Bu yüzden yangınlar eğimli yerlerde aşağıdan yukarıya doğru çok daha hızlı, yukarıdan aşağı doğru ise daha yavaş ilerler. Yangın ortalama yirmi kilometre hızla ilerlerken rüzgar, eğim, çevredeki bitki örtüsünün yanıcılığı ve nem bu hızı etkiler. O yüzden yangından kaçarken vadi tabanına doğru eğim aşağı inmeye çalışın. Mümkünse kayalık alanlar, su kaynakları ve çevresi, mağaralar veya yeraltı sığınakları gibi çevrede yanacak materyalin az ya da hiç olmadığı yerlere doğru kaçın. Ateşin yönü rüzgarın yönüdür. Ateşin olduğu yerden rüzgar üzerinize doğru esiyorsa veya dumanların yönü üzerinize doğruysa yangın size doğru ilerliyor demektir. Aksi durumda ise uzaklaşıyordur. Yangından kaçarken olabildiğince rüzgarı karşınıza ve ateşi arkanıza alabileceğiniz bir rota izlemeye çalışın. Rüzgar ateşten size doğru esiyorsa ateşin etrafından dolaşmaya çalışın. Eğer alan çok genişse yine boşluk bir alandan ya da nehirden geçmeye çalışın. Eğer yangın etrafınızı kuşatmış ve kaçmak için ateşin içinden geçmeniz gerekiyorsa, çevrede alevlerin en az olduğu noktadan vücudunuzu olabildiğince örtüp suyla saçlarınızı, derinizi ve kıyafetlerinizi ıslatıp nefesinizi tutarak ellerinizle ağzınızı ve burnunuzu örtüp alevin içinden hızlıca geçip koşarak ilerleyin. Alevler genelde yangının yayılma sınırında yoğun olur. O duvarı geçtikten sonra sadece yer yer yanmaya devam eden bitki örtüsüyle karşılaşırsınız. Evet, bu videoda bahsettiğim konularla ilgili aklınıza takılan herhangi bir nokta veya görüş ve önerileriniz varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca bu serinin devamı ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak ve takipte kalmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. D planından şimdilik bu kadar. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.